Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber e, hani bir korku oyunu çekmiştik. Normali bitirememiştim. Bu sefer şeyde bitireceğiz. Okullu bölümde. Shift'te Bella.
Ne oynuyor?
E, nak oynuyor. Ya bu, bu reklam sürekli girip girip duruyor ya.
<laughs>
Reklam girdiği zaman şey oluyor işte.
Ben
İşte video çekiyorsun. Sıfıra geldi.
Ee, arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben davet ettim.
Ee, bir de e, benim şeyim de var arkadaşlar. Ee, TikTok hesabım. Onu da beğenirseniz TikToker olmak istiyorum ama e, fazla beğenilmiyor ama gene beğeniliyor. Ee, ne diyeyim lan? Neyse oyunumuza geçelim ama böyle bir şey çıktı, tamam. Okul zil derste ve teneffüs zamanlarında belirli teneffüs boyunca sınıf kapılar açık kalır. Zil çaldığında kapılar açılıyormuş. Zil bittiğinde kapılar kapanıyormuş.
Çekiyor mu şu anda?
Evet anne.
Tamam, bana niye laf veriyor? <laughs>
Ben kendi kendime konuşuyorum.
Tamam, bana da okul yapan mı?
Ee, kazan. Okulu hiç bilmiyorum. Ee, hiç oynamadım dermişim ama oynadım.
Tamam, bana da okul yap. Okullu yap bana.
Ya yaparım. Ama seninle reklam izleyip para kazanmam lazım. Bizde de taktik bu arkadaşlar, ne sanıyorsunuz? Ya bu sürekli ortaya geliyor.
Diyor diyor.
Ee, daha bir tane bulduk arkadaşlar. Aşk.
Ben kabusu bitireceğim. Ben kabusu bitireceğim.
Nasıl bitirirsin?
Kabustayım baksana. Kabusta.
Evet, bütün kapılar açık. Açık mıkı, elif fakı. Açık kapı, malik kapı, örüsü. Okulda e, toplamak çok zor
Kabustayım ben.
diyebiliyorum.
Yusuf. Yusuf. Telefonu al da bırak. Çek şu fişte çek. Fişi çek. Bir, ver hadi.
Ee, arkadaşlar dedemi tanırsınız. Ee, dedem ticaret borsası ilkokulunu e, du duvarını yapan kişi.
Var mı zaten?
Ben herkese tanıtma, tanıtmak zorunda değilim ama şimdi gelecek. Lan niye buna bastım ben? Ya abi teneffüsümüz.
Ne gelin için?
Teneffüs, teneffüs, çocukların yaşam hayat.
Böyle bu var yapmıştım da.
<laughs>
Gelecek bir line. Tam buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Kaçmayın amına koy.
Nasıl şey yapayım ben? Ben de bunu yapamıyorum.
Kaçmayın çocuklar habersiz.
Al sen.
Almadım böyle ben de sana kaç lira olmuş?
Ee, şey oynayacağım ya.
Sekiz mi?
Ya götüme sok.
Lan.
Of.
Dibime sokuyor.
Beş de akşam sekiz ediyormuş.
Arkadaşlar ben
Altı yedi dedim bari.
Neyi?
e, arkadaşlar babaannem ağzı susmaz bir kadındır. O yüzden yani ben alıştım laflarına. Siz de alışmanız gerekir.
Ne oldu kızlar?
Video çekiyor, video.
Bu videoyu çekemezsem sırf baban babaannemin konuşması ya da videonun işine sıçtığı videodur.
Burada çekemem. Babaannen az durmaz konuşuyor. Sen çekirsen evinde çek.
Ağzını tut. O zaman korkuyorum aşağıda.
Ben daha konuşma.
Nasıl korku oyunu oynayayım aşağıda?
Konuşmazsam duramam öyle ağzımı tutamam.
Tut ağzını. Aa bak şöyle tutabilirim. Ya gidemem, korkuyorum. Korku oyunu oynuyorum ha.
Oynama.
Oynayacağım. Arkadaşlar ben videoda olduğumu unutmuşum. Ne bileyim böyle. Ee, kardeşimi dövmemi istiyorsanız bu videoya on beş ay on beş demişim. on beş like atmanız at, atarsanız kardeşimi döveceğim. Damdan aşağı atacağım. Şaka lan şaka. Ama döveceğim. Ee, bu video gelmezse Yusuf bok etmiş olabilir.
Zaten orada problemlerle uğraşıyorlar.
Bok Yusuf'un işi.
Uğraş.
C D'ye basılacak başka rapor falan yok.
Kaç yaşında yat yat yat.
Ne? Mama mama.
Seong kwayawi so kain cheesy e popon Gangster Paradise.
Suskan suskan suki hapangan. Kandas da Paris değil.
Video beş dakika olmuş, hadi abi.
Zaten çok vakit kaybettik.
Burada
Şuradan şöyle çıkmamız lazım. Adam bizi arıyor. Mına.
Ben giderim herhalde.
Dur.
Hay Allah razı olsun.
Buraya kat.
Sağ ol Rabia.
Ee, bu odaya girek.
Altı.
Bu sefer bitireceğim ya.
Yarın büyük bir toplantım var.
Size sözüm söz olsun.
Ya sonrasında akşam ya da öbür sabah.
Oynayabildim. Bayağı bir oynadım geçtim. Tamam abi yayınlayayım dedim.
İçim rahat etti şimdi.
Çabuk.
Ben gideyim hala. Okul tatil.
Bu e, kameraya nak çekme.
Yapacak işim yok.
Gerçekten mi?
Tabii.
Kamera açık değil ki.
Hem raporları götürürüm.
İstediğin kadar çek.
Doktor izin verince de alır gelirim Beşir'i.
İstediğin zaten bizi gırtsa.
Amcamın da hoşuna gider.
Musak, musak, musak.
Amına kodum faresi gidip benim yerimi söylüyor piç.
Yani benim gitmem daha doğru.
Haklısın ama gerekirse
Aa, burayı aldın mı?
Almadım.
Moskova'daki büromuzdan da kızları çağırırsın.
Ala, o zaman al.
Zaten ben arattırırım onları.
Alana kadar ne?
Ee, Yusuf Ezik.
Ben hemen bakayım bir uçak bileti.
Ne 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 ne.
Şişko. Ee, ben zayıf. Aa, samana bana gede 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 bana gede bana samana kaf kok kui kui.
Behlül Bey her zaman beni şaşırtmıştır.
And we fuck.
Delidir, doludur ama merhametlidir.
Hot please don't Chico climb.
İyi çocuktur Behlül.
Among Us iki.
Öyle öyle. İyi haberlerle gelsinler inşallah ya Rabbi.
Uh, are good man way.
Şu kapı şeytan. Hani böyle yaparsan balık olur.
Hadi bakalım. Beşir dönünce sana da yol yorumunu verecek Sait.
Götten bir tane bulduk.
Ee, hasta diyorlar. Ne zaman dönecek?
Bu aşağı inmesi lazım. Aşağı inerse biz yaşadık.
Behlül de almaya gidiyor bu akşam.
Bir şey yaşadık abi. Çok güzel.
Adnan Beyler ayın onunda dönüyorlardı değil mi?
Hı hı. Galiba.
Ben buraya girdiydik.
Hmm, ekmek süper.
İstersen buradan onların yanına devam edebilirsin Nihal. Benim yüzümden tatilinden oldu.
New York'a gitmek istemiyorum.
Behlül de gitmemiş değil mi?
Hı hı.
İşte sen.
Sonic Fire.
Aslında
Burayı hızlandıracağım arkadaşlar.
Onurhan'la bir süre uzak olmak çok iyi geldi bana.
Buraya girebiliyor arkadaşlar. Ee, çünkü burada kapı olanlara giremiyor. Çünkü biz kapatıyoruz.
Düşündüm valla. Ama özledim de.
Arkadaşlar benim annemi çekmemi istiyorsanız gizli gizli bu videoya e,
Ay yapmaz yani. Keşke bana gerçekten aşık olsaydı.
Nihal.
kaç like gelsin?
Öyle değil. Siz de biliyorsunuz.
otuz like gelsin. Ben annemi gizli gizli çekeceğim.
Kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan gelebilseydim.
Eğer babamı çekmemi istiyorsanız elli like, çünkü babam benim ağzıma sıçar ama o elli like de güzeldir.
Kimse Behlül'e istemediği bir şey yaptıramaz. Bunu ben bile biliyorum artık.
Her neyse. Herhalde.
Evet, o iki tane. Ben de dört tane zannettim ya.
Gerçekten beni sevdiğini hissettiğimde tutacağım elini.
Ya bak iki tane. Şu kapıya bak. Aha kırdık.
Ama bir yandan çarpıntının içine kıskanmasını istemiyorum diye dolanıyorum.
Haydi yer altına gönderirsen senin ben T amına koyarım.
Gurur yapıp da ondan vazgeçmeyeceğim.
İstanbul'u özledim.
Şara.
Hmm, gerçekten mi?
Cingel cingel cince.
Evet. Hadi yarın gidelim.
Göt buraya geliyor.
Bak işte şey
Düşünüyorum.
Sabah apartmanın yöneticisi kadınla konuştum.
yaptırmayan sinyal yok diye arada. Hmm, çekmiyor Şeye
Bıraktığım eşyaları ihtiyacı olanlara
Bır
Şey, o gün dedim ta yaptır diye.
Ben sadece onu alacağım.
Diyor ki gene uzatıyor.
Dinga dinga geçti.
Gene çocuğu çağırırsan para alır ha.
Bu gece yine otelimizde kalırız. Güzel bir Paris gecesi yaşarız. Yarın da döneriz. Ha?
Bir daha ışınlanacağım oradan
Bunun anteni
Nasıl
çünkü
değiştirir dedi.
istersen.
geliyorum.
Sedi.
İnsan mısın sen mısın? Arkadaşlar agalarımı gö. otuz like atın, anneme göstereceğim lan. Vallahi billahi.
Çok da gösterir.
Aha annem de bana kızdı zaten. Göstereceğim ki yine.
Behlül'ü mü arıyorsun? Hayır. Sürpriz yapacağım.
Göstereceğim. Gizli gizli şöyle tableti tutuyormuş gibi göstereceğim.
Evde mi? Nasıl olsa gelir.
Aman çekmiyor.
Özür dilerim efendim. İstemeden şahit oldum konuşmanıza. Behlül Bey yoklar. Yurt dışında kendisi.
Aa, nereye gitti?
Dün Tallinn'e gitti. Estonya'ya.
İş için herhalde.
Kaç demedi ha.
Hayır. Beşir hastanedeymiş.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
O zaman eski arkadaşlarım
Maalesef efendim.
Burayı şimdi bitireceğim arkadaşlar.
Gemiden indirmek zorunda kalmışlar. Çok ağırmış.
Bitirip de açayım mı videoyu?
Evet.
Masko Mobilya Kenti ile devam edecek.
Aksiyon ve fantastik film severler ekran başına. Kanal D ekranları.
Böyle iş vardı. Hani modern dedi. Ablam telefonda da.
Godzilla and Godzilla.
Bu ortasını böyle üç taş özenmiş, ondan sonra kenarını böyle böyle gidiyor demiş.
Ortadan kesiyor, kesmedim. Senden Puan.
WhatsApp'ta nasıl Ayağını birden geldi.
Çantayı ben de kombine
on sekiz on iki tane en altta, en alta gitmeyi de korkuyorum.
Kurtarır. Kurtarır. Kurtarır.
Çünkü en çok gittiği yer en alt.
Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim hocam.
İyi, senin için şiirler yaptım ama çok uzun olduğu için yarına bıraktım.
Uğurkan lütfen geri dönüşe davet ediyoruz. Şu an şiirini oku.
Okumayacağım. Uzun, uzun.
Tek başına
Yarın okuyayım çocuğum. Bir şiir hazırlamam lazım.
Arkadaşlar sessiz olun.
Sen, tabii sen onları bana ver, ben senin de okurum. Kendim yapmış gibi. Şimdi bu pantolonla bacak boyun
Kankamızı yaptım.
Yok kaçtık.
kırk sekiz. Adeta.
Vallahi kaçtık herhalde.
Gördüğü zaman da söyledim. Acaba dedim merdiven yüksekliğinden mi bunu görüyor? İşte onun için dedim acaba öyle mi? Şuraya da geldiğin zaman ki kısa olmasına rağmen pantolon çok hoş duruyorsun. Şimdi bu pantolon
Şu kuşu bul ve kaç arkadaşlar, yaparsam beş yüz like atın.
Punk ayakkabılarla, bir punk ayakkabılarla giydiği için bu kadar ilgimi çekmemişti. Ama şimdi bu zarif ayakkabıları İşin çok hoşuma gitti kızım. İşin ciddiyeti. Hoş görünüyorsun. Saçların, o kahküllerin, gözlüğün.
Ananı sikeyim ya.
Kemik mi?
Önüme de çıkmazsın piç.
Aferin. Sen söyledikten <laughs> başladılar.
Kemik ışını gözlükle gelmiş olmasın. Kemik dediğim ben sana dedim.
Dört gündür umuttan sonra.
Kemik zehirlenmesi yaşayacağım.
Ödüm koptu, ödüm çıkacaktı amına koyayım.
Aldım
Ya öf.
Evet, bir saniye, bir saniye.
Tamam kapat hadi yeter.
Düzelt kızım.
Ha, ne oldu? Yüksek bende.
Arkadaşlar video bu kadardı. Yoksa ben şimdi küfür edeceğim. Öyle bir küfür edeceğim ki anasını babasını.
Ha o bir şey zannediyor.
Neyse arkadaşlar bay bay.
Fazla oldu.